Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize Instagram'da şifresiz bir şekilde, yani hiçbir şekilde şifrenizi vermeden nasıl takipçinizi arttırabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar birazdan her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Göstermeden önce de destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar videomuza geçtiğimiz zaman da lütfen ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ki her şeyi detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce sizlere bu videonun açıklamasında bir tane site linkini verdim. Açıklama kısmına tıklıyorsunuz ve bizleri direkt zaten site linki karşılayacaktır. Site linkine bir kez tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt sitemize açacaktır. Sitemizin ismi esosyal.com. Şimdi arkadaşlar bizleri buraya attı. Türkiye'nin en güvenilir sosyal medya hizmetleri. Sitenin arayüzü arkadaşlar gerçekten çok güzel. Burada arkadaşlar çok az miktarlarda büyük miktarda takipçi satın alabiliyorsunuz. Yani küçük miktar verip büyük miktarlarda takipçi satın alabiliyorsunuz. Şimdi zaten her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Arkanıza yaslanın. Şimdi sitemize geldikten hemen sonra arkadaşlar kayıt olacağız. Yukarıda arkadaşlar bakın sağ üstte 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Burada kayıt ol çıkacaktır size. Hemen ben çıkış yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar tekrardan 3 çizgiye basıyorsunuz. Burada kayıt ol var, giriş yap var. Sizin hesabınız yoksa kayıt ol'a tıklıyorsunuz. Kayıt ol'a tıkladıktan sonra arkadaşlar burada hesap oluştur var. İsim soy isim yazıyorsunuz, e-postanızı yazıyorsunuz, telefon numaranızı yazıyorsunuz, şifre, evet tekrardan şifre, ben robot değilim seçip hesabınızı çok rahat bir şekilde oluşturuyorsunuz. Numaranızı verebilirsiniz arkadaşlar, herhangi bir sorun oluşmayacaktır. Çünkü site çok güvenilir arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi hesabınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Oluşturduktan sonra hesabınıza giriş yapacaktır. Ben de zaten bir tane hesap oluşturdum. Hemen hesabıma giriş yap geliyorum. Şimdi arkadaşlar direkt hesabıma girdim. Şimdi arkadaşlar ben sizlere gösterme amaçlı siteye arkadaşlar güncel bakiye olarak 25 TL yükledim. Şimdi zaten arkadaşlar her şeyi göstereceğim sizlere. Şimdi burada güncel bakiyem var, destek taleplerim var, üyelik seviyesi var, son siparişlerim var, sipariş falan. Hızlı sipariş var arkadaşlar. Şimdi nasıl takipçi gönderebileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce yukarıdaki 3 çizgiye basıyorsunuz. Sağ üstte 3 çizgiye basıyorsunuz. Burada panel var, siparişlerim var, bakiye yükle var, destek var, hesabım var, davet et kazan var, şifre değiştir var ve güvenli çıkış var. Burada arkadaşlar bir sorun falan oluşursa destek kısmına yazabilirsiniz. Desteğe tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar yeni destek oluştur talebine basıyorsunuz. Burada sipariş var. Yani konu nedir? Sipariş, ödeme, istek, öneri, şikayet, diğer. Burada başlığı da yazıyorsunuz ve iletişime falan yazıp destek oluştura tıklıyorsunuz. Ve sizlere yardım edeceklerdir arkadaşlar. Sizlere bunu söyleyebilirim. Gerçekten de yardım edeceklerdir. Herhangi bir sorun oluşursa söyleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrar üst çizgiye basıyorsunuz. Burada bakiye yükle var. Bakiye yükleye bir kez tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar siteye nasıl bakiye yükleyebilirsiniz? Çok rahat bir şekilde siteye bakiye yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece tek bir işlemle. Burada yükleme tutarını seçiyorsunuz. Diyelim ki arkadaşlar 10 TL yükleyeceksiniz. Zaten sitenin minimum yükleme tutarı 10 TL. 10 TL yazıyorsunuz. Yükleme yöntemi. Yükleme yöntemini seçip tıklıyorsunuz. Kredi kartı, EFT, havale, Papara. Burada 3 tane seçeneği var. Mesela arkadaşlar en kolayından diyelim ki Papara ile yükleyeceksiniz. Papara seçiyorsunuz. Devam et tıklıyorsunuz ve bizleri arkadaşlar direkt Papara'ya atacaktır. Papara devam et. Bizleri Papara'ya attı. Buradan şifremizi yazıyoruz arkadaşlar.
Şifremizi yazdıktan sonra arkadaşlar bilgilerin kontrol ediliyor diyor. Ve direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi ödeme işlemine ilişkin detaylar aşağıdaki gibidir. Lütfen onaylamadan önce kontrol et. Şimdi arkadaşlar bizleri Papara attı. Sadece siz onayla tıklıyorsunuz ve direkt hesabınıza bakiyeniz ekleniyor. Ben yüklediğim için tekrardan yüklemiyorum. Siz yüklemek isterseniz böyle yükleyebilirsiniz. Hemen arkadaşlar ben gelip hemen siteye tekrardan gelip geliyorum. Tekrardan arkadaşlar sitemize geldik. Şimdi bakiyemizi yükledik diyelim. Tekrardan sağ üstten 3 çizgiye basıp arkadaşlar burada panele tıklıyorsunuz. Panele tıkladıktan sonra arkadaşlar burada nasıl takipçi yükleyebilirsiniz hemen göstereyim. Mesela diyelim ki kendinize takipçi atacaksınız. En aşağı geliyorsunuz, hızlı sipariş var. Platform seçinize tıklıyorsunuz. Instagram. Kategori seç diyorsunuz. Burada arkadaşlar yani istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela ben buradan düşmeyen bot takipçi satın alacağım. Düşmeyen takipçi satın al. Burada miktarı seçiniz var. Miktarı seçe tıklıyorsunuz. Diyelim ki arkadaşlar 250 takipçi satın alacağım. Burada siz arkadaşlar 50 bine kadar takipçi satın alabiliyorsunuz ve gerçekten çok uygun. 250 takipçiye tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar 16 TL düşmüyor arkadaşlar. Düşse bu kadar yani ucuz olmaz arkadaşlar. Düşmediği için ve güvenilir bir site olduğu için 16 TL. Buradan satın al'a tıklıyorsunuz. Satın al tıkladıktan sonra düşmeyen takipçi satın al. Şifre gerekmez. 10 dakikada başlar. Tamamen bu takipçilerden oluşmaktadır ama düşmüyor. Ve 7/24 destek sağlayabilirsiniz. Buradan aşağı geliyorsunuz. Kullanıcı ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adınızı yazın diyor. Mesela ben ne yazayım aga? Alt bir dakika. Alt LAZY Game alt yazıyorum. Alt yazıyorum. Benim hesabım açık arkadaşlar. Hangi hesaba takipçi göndereceksiniz arkadaşlar o hesap açıkta olsun. Yani gizli olmasın. Bakın burada zaten yazıyor. Profiliniz herkese açık olmalı. Gizli hesaplara da işlem yapılmaz. Burada arkadaşlar isim soy isminizi yazıyorsunuz. Sonra e-postanızı yazıyorsunuz. Numaranızı yazıyorsunuz. Ben şu an büyük ihtimalle bulanıktır bende. Sonra satın ala tıklıyorsunuz. Satın ala tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar direkt arkadaşlar sipariş özetini, sipariş kodu burada yazıyor. Ürün Instagram 250 takipçi, kullanıcı adı alt ile LAZY Game alt ile, sipariş tarihi, teslimat süresi, ödeme tutarı, indirim kuponu, indirim kuponu var falan var. Burada arkadaşlar bir sürü zaten her şey detaylı bir şekilde gösteriyor. İndirim kuponunuz varsa arkadaşlar buradan uygula diyorsunuz ve indirim uygulanıyor. Her neyse. Şimdi arkadaşlar siparişe geldikten sonra burada ödeme adımı seç. Ödeme yöntemi. Ödeme yöntemi seçine tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar bakiye ile öde var. Kredi kartı ile Papara EFT var. Burada arkadaşlar benim bakiyem olduğu için bakiye ile ödeye tıklıyorum. Ve burada arkadaşlar ödeme yapa tıklıyorum. Bakiye ile öde. E-sosyal bakiyeniz ile kolayca ödeme yapabilirsiniz. Ödeme tıklıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi tebrikler, ödeme başarıyla alındı. Siparişiniz en kısa sürede başlayacaktır. Bu sayfa üzerinden siparişinizin durumunu takip edebilirsiniz. Okey. Şimdi arkadaşlar bakın burada arkadaşın çağır para kazan var. 3 çizgiye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hesabınıza geliyorsunuz. Burada arkadaşlar bakiye yükleri var, destek talepleri var. Davet et kazan var. Davet et kazana bir kez tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan hemen sonra burada arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ederek ya da tanıdıklarınızı bu siteye davet ederek kendinize bakiye ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Bakın sizlere referans linki verdi. Bu referans linkini kopyalıyorsunuz ve kopyaladığınız referans linkinizi dostlarınıza, arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza gönderiyorsunuz.
Ve bu referans linkiniz ile siteye kayıt olan arkadaşlardan %5 komisyon alıyorsunuz. Nasıl mı? Sizin site linkiniz ile kayıt oluyorlar ve bakiye yükledikleri zaman %5 bonus alıyorsunuz ve o bonus ise bakiye olarak geliyor ve bu bakiye ile de kendiniz ücretsiz bir şekilde takipçi atabiliyorsunuz. Yani bir nevi arkadaşlar ücretsiz bir şekilde takipçi kazanıyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Burada da arkadaşlar son siparişlerimi görebiliyorsunuz. Yapıldı. Devam ediyor. Yani bu kadar. Bu kadar söylediğim gibi arkadaşlar sitenin tanıtımı bu kadar da arkadaşlar. Bu siteyle kendinize ücret yani neredeyse ücretsiz gibi arkadaşlar düşük miktarlarda büyük miktarda takipçi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.